Başarılı insanları bulundukları yere getiren en önemli faktör motivasyonlarıdır. Peki motive olmayı ve bu durumu sürdürmeyi nasıl başarırlar? Öncelikle net hedefler belirlerler. Büyük hedefleri küçük, ulaşılabilir ve gerçekleştirilebilir parçalara bölerler. Bunlar başarıldığında başarı motivasyon demek olduğundan yeni işler başarmak için gerekli arzu kendiliğinden ortaya çıkar. Elbette bir plan olmadan hedeflere ulaşmak mümkün değil. İşte bu yüzden bu insanlar kendilerine bir yol haritası çizer ve detaylar üzerinde çalışırlar. Bir zaman çizelgesi yapıp baskıyı azaltırlar. İşleri aciliyet ve önem sırasına göre sınıflayıp az sayıda önemli işle uğraşırlar. Motivasyon dikkat tek noktaya yönlendirildiğinde ortaya çıkar. Başarısızlıkların onları durdurmasına izin vermezler. Onun yerine neyi farklı yapmış olmaları gerektiğini düşünür, gerekli değişiklikleri yapar, tekrar denerler. Bunu bir öğrenme süreci olarak kabul ederler. Hayattan zevk almayı unutmazlar. Yaptıkları işin sevdikleri kısımlarına odaklanır, stresi azaltmaya ve görevi kolaylaştırmaya çalışırlar. Kayıt tutarlar. Aksi takdirde veriler uçar gider. Bu aynı zamanda performansı izleyebilmelerini, gelişmeyi görüp motive olmalarını sağlar. Kendilerine huzurlu zaman yaratırlar. Birkaç dakikalığına dahi olsa bunu yapmak enerjiyi tazeler, çalışma gücü verir. Enerjilerini akıllıca kullanıp sık sık mola alır, böylece kendilerini tüketmeden uzun süre çalışabilirler. Hayallerinde kendilerine büyüleyici bir amaç yaratırlar. Bu büyük resme bakarak kendilerini o resmin içinde görür ve böylece enerjilerini yükseltirler. Tıpkı Muhammed Ali ve Jim Carrey gibi. İşe girişmek için daima çok güçlü bir nedenleri vardır. Bunu zorlandıklarında kendilerine hatırlatarak oyuna geri dönerler. Motivasyon ilginçtir. Gelir ve gider. Ama eğer güçlü yöntemleriniz varsa uygun zihinsel durumu yakalayıp gereken enerjiyi kazanmanız ve bu durumu gerektiği kadar sürdürmeniz sandığınızdan çok daha kolay olabilir.